Bir tane beyaz orada ama yer arıyor sanırsam.
Mardin bence ya.
Attı o bir... Yo, atmadı.
Şu ya.
Uzaklaşıyor gittikçe. Evlerin arasında arkadaşlar.
Bak onlar gördü kuşlar gördü.
Orada beyaz bir kaçak var. Çok hızlı ama ha.
Çatıların üstünde uçuyor adeta.
Evet, yerini arıyor galiba.
Silme diyor.
Bakalım beyaz gelecek mi buraya? Gelirse Serhat affedecek mi? Az sonra. Orada besleyen olmasın?
Bu taraftan şu aradan gitti ya bak.
Ha.
Aa bak oraya daldı.
Ama bak hep bir yer arar gibi dalıyor.
Yok işte bir problem var, rahatsız.
Çıktı mı? Çıkmadı.
Çıkmadı zaten. Aç.
Evet arkadaşlar, akşam kaçağımız geldi. Bakalım çevirebilecek miyiz? Yüzümüze bakmadı ama dönebiliyor.
Fena.
Döndü. Hadi Serhat. Şükrü de kuş oynatıyor.
Bizim kuşlar da uçuyor mu?
Şükrü çakallık yapma Şükrü.
Ama kuş
Bak hava kararıyor. Dışarıda kalacaksın. Kurda kuşa yem olacaksın. Gel.
Gel yemin iyisi burada, üşüme dışarıda.
Yemin işi burada. Hava soğuk. Buz gibi. Gece daha soğuk oluyor dostum. Hadi gel buraya. Son pişmanlık fayda etmez. Dön gel hadi. Hadi gel. Aferin gel. Yaklaş gel.
Nerede?
<laughs> Daha orada da gidiyor. Bir an döner gibi olmuştu ama kendi kaybetti Serhat.
Hep giden kaybediyor ya.
Hep giden kaybediyor. Bize bir şey olmuyor. Biz yerimizde duruyoruz. Yavaş kendini aşağı atacaksın. Bak Şükrü de akşam uçuşunu yapıyor arkadaşlar. Dolapçıyı uçurmuş herhalde yine.
Kelebek kaplan.
Kaplan kelebek mi?
Ha, döner ama o kuşa bak. Belli yani, kuştan belli. Dolapçı değilse
Vay, havadaki... Valla dolapçı diye söylediler. Ben öyle biliyorum. Havadaki kuşu bile
dolapçıdır o ya, belli belli dolapçı.
az önce kelebek diyordun. Sen benden de fazla sallıyorsun amcaoğlu.
Yok kaplan kelebek sandım ben.
Akşam kaça olur mu amcaoğlu? Bir daha bakayım, bir tahminde bulun.
Yok hava karardı amcaoğlu ya.
Belli olmaz. Biz gece de yakaladığımız oldu.
Gece de yakaladığımız oldu, evet dolapçı kafamıza indi bir kere.
Yani bizde her saat kaçak saati. Her saat action saati.
Kuş bu, belli olmaz.
Bakalım kümesi kapatmadan bir kaçak daha yakalayabilecek miyiz?
Gelir melir de.
Nereye?
Az önceki neydi? İyi action olacaktı akşam akşam ama o tarafa gitti.
Gitti.
Karabayır'a gitti. Karabayır semalarında kayboldu kuş. Dediğimiz gibi kendi kaybetti.
Yaktın beni, yaktın beni. Dur bir hazır videoyu açmışsan şu kuşun kanadını da bir açalım.
Açalım. Hangisini? Şş, oğlum kuş kaçırırız. Dur yapma etme tutma. Hangisi o?
Mardin.
Geçen hafta yakalanan mı bu?
Ha.
Ya kaçar gider amcaoğlu ya. Evet, kuş kaçak videosundan kuş kaçırma videosuna doğru değişiyor ibresi.
Biz yakalayamadık, millet yakalasın.
Ama hava karardı. Yarın yakalarlar artık.
Yarın pazartesi.
Tamam, pazartesi işe gitmeyen kuşçular da var. Şükrü gibi.
Yo, sen çekemezsin o yüzden.
Ben çekemem. Başkası yakalayacak işte. Ben zaten çekemeyeceğim, başkası yakalayacak. Şöyle usulca bir bırak. Evet, kanat açma videosu. O tüy dökümüne mi girmiş?
Zaten hemen açınca tüyler böyle oluyor ya, kuşlar kolay kolay uçamıyor ya, toparlayamıyor hemen kendini.
Bir kuş indi. Bizim kuş mu?
Bizim kuşlar ya.
Ha? Emin misin?
Bizim dumanlı yukarıda ya.
Ha, dedim kaçak mı geldi yoksa? Birden heyecanlandık arkadaşlar.
Dumanlı yukarıda.
Kalbim küt küt atmaya başladı.
Evet, bir salalım kuşumuzu.
Evet, kuş.
Allah.
Kuş kümese kendini fırlattı. Uçmak istemiyorum diyor. Burası sıcak diyor.
Oğlum kuş takladan düşer ha, sana söyleyeyim.
Bir şöyle hafif şu ortaya doğru
Ha. Gözümü kara çıkardı.
kanat sesi güzel ama.
Takla atar dedim ama.
Ben de öyle umut etmiştim ama daha hayvanın yeni kanadı açıldı. Kanadının açıldığının bile farkında değil hayvan. Bir şans daha ver amcaoğlu.
Şans daha mı vereyim? Sandım kuş sineği var ya. At sinekleri ama güzel şey çakmaklı böyle koyu dumanlı da. Bıyıklı mıyıklı böyle.
Dişi mi erkek mi?
Dişi güzel bu kuş ya. Hoşuma da gidiyor da. Tabii.
Çok kümesçi bu ya.
Lan ben dedim takladan düşer kuş. Çünkü yakaladığımızda oyun değil.
Kaçıramadık kuşu ya. Ama dura dura biraz şey olur, o sonra açılır. Evet arkadaşlar, kuşu kaçıramadık. Bakalım kaçak gelecek mi? Siz like atın. Totem yapın.
Kaçırırız ya. Sen yeter ki iste.
He? Lan oğlum dur, zorlama hayvanı ya.
Sen yeter ki iste kaçırar.
Yok yok, kaçırmanı istemiyorum ben. Ya şimdi düşüreceksin bir yere.
Bak bak.
Tamam, böyle hafif hafif oynat, takla çekelim.
Takla atar. Buraya da zaten takla atıyordu havada, oyuna girmiş.
Hayır, şimdi aşağı düşerse alamayız.
Yukarı.
Tamam, taklacı olduğunu gördük.
Evet. <laughs> Attığını gördüm.
Bir karışta takla attı. Aha. Ulan 100 tane kanat çırpıyorsun, gittiğin bir metre.
Evet, kuşumuz taklacıymış. Görmüş olduk. Kanıtlamış olduk. Ve kümesçi. <laughs> Emin kuşlarını uçurdu. Şükrü'ye söyleyeyim mi gitsin kuşu sorsun. Niye lan? Bakın arkadaşlar, kuşumuz kaçtı. Arkadaşın yakaladığını gördük ama gidip sormuyoruz. Görüyorsunuz. Gönlü zengin Serhat. Bana kalsa gider sorarım. Kapısını kırar alırım. Ama Serhat öyle değil. Görmüş geçirmiş adam. Gün görmüş adam.
Aynen, yakalamış onun olsun, ne yapalım.
İşte böyle olacaksınız arkadaşım. Kaçan peşinden ağlamayacaksınız.
Kuş orada çok takıldı kaldı. O da onun kısmetiymiş işte.
İşte böyle diyeceksiniz.
Değil mi?
<laughs>
Ben de öyle diyorum.
3 kuruşluk kuş için 5 saat ağlamayacaksınız.
Bak Mardin'i de güzelmiş ha, oynuyor bak.
Evet, o akşamları oyun şey yapıyor zaten, uçuruyor. Şöyle zoomlayabilirsem arkadaşlar. Maşallah dediğimiz 3 gün yaşamı indi kuş. Haydi kaçan son dakikalar arkadaşlar.
Ben bir eve gidip gelemiyorum.
Daha neye geleceksin? Kapat.
Üşüdüm ya, bir dur.
Hava kararacak zaten.
Yukarıda kuşlar var zaten.
Ha, mecbur geleceğim diyor. İyi. Serhat eve ısınmaya gidiyor. Üşüdü sabahtan beri soğukta. Okey oynamaktan kıçı dondu adamın. Bakalım arkadaşlar, akşam kaçağımız olursa devam edeceğiz. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun, canınız sağ olsun. Videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aha kaçak. Çok yüksekti ama. Nereye gittin kaçak? İnmez. Damarlı bu. Evet, görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhaba. Serhat gibi ben de üşüdüm. Aşağı indim. Sonra çıktım. Ali gelmiş buraya. Amcaoğlu yoksunuz, gelmiş kaçak inmiş dedi, burada yakaladım. Kuşu daha görmedim. Ben de size böyle göreceğim. Kelebek mi yakaladın Ali?
Evet.
Çok hızlısın Ali.
Ben öyleyim.
Vallahi biz sabahtan beri buradayız. Kıçımız dondu.
Ben çat çat yakalarım hemen otururum.
Çat çat. Ya kuş kendisi girmiştir kesin.
Benim kaçak yakalama stilimi biliyorsun.
Bekliyorsun, kuş kendi içeri giriyor.
Ben otururum, kuş gelir sete, yem atarım, gir içeri girer.
İyi de daha biz 10 dakika önce buradaydık anasını satayım.
10 dakika 10 dakika. Demek kuş beni bekliyor daha burada.
Ne yaptın kuşu?
İçeri kaçtı.
Bantladın mı? Kaçırmayasın.
Atladın mı?
Getir bakayım bir görelim. En azından videomuzda bir video... <laughs> Ya bulsan dışarı çıkmasın.
Dur bulsam getireceğim. Aha burada öte.
Aa bu. Ötüyor lan.
Erkek. Markası var, istersen markasını arayalım.
Var mı markası?
Var var.
Baktım sen ismini. Sen
Evet. Ali Çalcı.
Ali Çalcı. Tanıyor musun peki?
Tanıyorum da öyle şeyim, muhabbetim yok.
Muhabbetin yok.
Ama tanıyorum yani.
Kuş güzel mi peki? Kalite mi?
Kuş güzel. Karabaşlardan çıkma beyaz kelebek. Bunlar karabaşçı.
Nereden anladın? Ha, adam karabı.
Yani sıfatından da belli. Zaten ne beslediğini de biliyorum ya.
Para ederim Ali.
Bir de 001.
Okutalım, aratmayalım. 001. James'i Adana.
Güzel çekiç kafa bir erkek.
Senin kuşlar eşlersin artık. Adam verirse.
Ha. Yok, vereceğim, sahibine vereceğim.
Vermeyelim ya. Boş ver. Nereden haberi olacak bizim yakaladığımızdan? Vermeyelim arkadaşlar. Yorum yazın arkadaşlar. Kuşu verelim mi vermeyelim? Sahibini arayacağız ama.
Verelim ya.
He? Oğlum ne kadar meraklısın vermeye sen de ya.
Verelim. Ayıp olur, adamla yüz yüze bakıyoruz ya.
Boş ver. Haberi olmaz. Ben videoyu yayınlamam.
Ara ara görüyorum.
Küpçü oluruz. Yüzünü çevirirsin. <laughs> Ciddi ciddi arıyor ya. Neyse bu vesileyle iyice kaynaşmış olursunuz. Kuşu yakalayan sensin. Senin keyfin bilir. Şükrü bu arada yine yardırıyor kuşlarını. Ali numarayı yazıyor telefonla. Ben de size Şükrü'nün kuşlarını göstereyim. Garibim bazen çıkıyor izliyor buradan. Videolardan ara bakayım.
Ha, arıyorum.
Sesi dışarı mı alıyor?
Dışarı alayım mı?
Al ama söyle video çekiyoruz diye. Haberi olsun.
Selamünaleyküm. Ali Çalcı ile görüşecektim.
Buyurun benim.
Ben kuşçuyum. Bir beyaz kelebek yakaladık da sizin markanız vardı, onun için aramıştık.
Evet, ben kaçırmıştım onu.
Biz yakaladık.
Şunun sesi geliyor, bu tarafa gel.
Kardeşim onu. Benden size hediye olsun.
Ne yapayım?
Benden size hediye olsun. Güle güle besleyin.
Ya yok, biz kuşu vermek istiyoruz ya. Biz beslemek istemiyoruz.
Neyse.
O zaman peki bir şey soracağım size.
Güzel kuş.
He, bir şey soracağım. Bu nelerden çıkma?
Bu çift karabaşlardan çıkma kuş.
Çift karabaştan çıkma.
Aa.
Aynen.
Teşekkür ederim o zaman.
Güle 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 besle, hayrını görün. Tüy kadar hayırlı olsun inşallah.
Ha, kuşu eğer istiyorsanız verebilirim yani.
Teşekkür ederim ben size. Ben kaçak kuşlar almıyorum.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim Ali Bey.
Eyvallah.
Tamam. Güle güle beslersiniz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Siz ismini neydi sizin?
Ali Tüntaş.
Ali Tüntaş. Tamam. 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 Bileyim ben kuşun kim olduğunu da.
Eyvallah.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar, eyvallah.
Hayırlı akşamlar.
En sevdiğim kuşçu tipi.
En sevdiğim kuşçu tipi. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar aradık. Arkadaşımız hiç düşünmeden sizin olsun dedi. Kuş kötü mü diyorsa?
Karabaşlar. Biliyorum adamların kuşlarını. Karabaş besliyorlar. Karabaşlardan çıkıyor.
Karabaştan çıkma beyaz. Bizde var mı öyle karabaştan çıkan beyaz?
Var tabii.
Var mı? Ben bilmediğim için.
3 tane var.
Vay be. Helal olsun ama işte. Arkadaşlar bize böyle şeylerle gelin. <laughs> Yani Allah razı olsun Ali kardeşimizden. Eğer kendisi de izliyorsa zaten görecektir kuşunu. Yani kuşun yakalama videosu yok. Ali şipşak yapmış. Gerçi hava karanlık. Hayvan kendini atacak yer bulmuş.
Zaten bu çiçekçi galiba ya.
Çiçekçi mi?
İstoç'ta çiçekçi olması lazım.
Oo, sen adam baya baya tanıyorsun o zaman.
Tanıyorum da muhabbetim yok.
He, kuş camiasından tanıyorsun. O zaman Çiçekçi Ali abimize, kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Küçük, bizden küçük.
Küçük mü? Benden hayli hayli küçüktür sen de.
Ahmet yaşında filan.
He, kardeşimiz o zaman. Ali kardeşimize teşekkür ediyoruz o zaman. Evet arkadaşlar, kısmet nasip bakın. Ne zaman nereden geleceği belli olmuyor. Sahibini aradık. Sahibi hiç düşünmeden sizin olsun dedi. Hayrını görün dedi. İnşallah Ali de hayrını görür. Güzel yavrular alırsın Ali inşallah. Eğer olursa abimize yavrusundan hediye edersin görürsen.
Tabii.
Güzelliğe güzellik yaparız.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, iyi oldu. Bana da bir video çıkmış oldu bu arada. Akşam videomuz da böyle olsun o zaman arkadaşlar. Herhalde sürem de dolmuştur. 3-5 dakika oradan, 3-5 dakikadan kırparım çırparım bir dalevere alevere yaparım yani böyle. Ne diyelim o zaman arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayalım. Destek veren herkese teşekkür ediyorum. İzleyip beğenmeyip dislike atana da teşekkür ediyorum. İzlemeden dislike atana kınıyorum arkadaşlar. Videonun ikinci saniyesinde dislike atan arkadaşım kınıyorum. Ama izleyip de beğenmeyenlere sözüm yok. İzlemeden like atanlara da çok çok teşekkür ediyorum. <laughs> En sevdiğim abone tipi odur. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.